Başak! Bak. Bak son kez söylüyorum. Bebeği bana ver.
Defol dedim. Beni öldürmeden vermem.
Bak anlamıyorsun. Bak anlamıyorsun Başak. Yakarım burayı. Yakarım burayı. Sen de o lanet olası bebek de cayır cayır yanarsınız.
<laughs> Yapamazsın ki. Bu bebek her kiminse onun canına kıymaya cesaret edemezsin.
Peki. Bunu sen istedin.
Ne yapıyor bu ya?
Bunu sen istedin.
Ne yapıyor bu?
Oya! Ne yapıyorsun? Başak'la bebek nerede?
Yaklaşma! Yaklaşmayın! Yaklaşmayın! Gelme Nedim.
Oya dur, ne yapıyorsun?
Nedim dur, iyi değil. Yaklaşma.
Tamam. Tamam, sakin ol. Sakin ol, tamam mı?
Yakarım. Evi yakarım. Başak da bebek de cayır cayır yanar. Yaklaşma!
Kolay gelsin.
Hoş geldin oğlum. He. Söyle. Söyle de kurtul o içini kemiren kurttan. Hadi.
Bana söyleyemediğin şey vardı ya baba. Öğrendim. Doğru mu?
Tamam, sakin ol. Sakin ol. Tamam. Konuşalım. Hep istediğim o değil miydi? Ha?
Geç. Nedim çok geç. Ben anlatamadım kendimi sana. Sen neredesin? Nerede kaldın? Yoksun.
Kaçtın benden. Sen benden kaçtın. Aramadın, sormadın. Yaklaşma!
Tamam. Tamam, sakin ol. Bak ben anlamaya çalışıyorum, tamam mı? Sadece anlamaya çalışıyorum çünkü ben ne olduğunu anlamıyorum. Sen Başak'la bebeğinden ne istiyorsun?
Başak'ın bebeği değil o.
Ne?
Değil. Başak'ın bebeği değil.
Ne?
Değil.
Tamam. Tamam. Sen Başak'la bebeğin yerini söyle. Ondan sonra konuşalım, tamam mı? Hadi. Söyle, neredeler? Başak!
Nedim! Nedim buradayım! Buradayım Nedim! Nedim buradayım!
İzin ver içeri gireyim.
Giremezsin.
Tamam.
Sen girersen sen de yanarsın.
Tamam. Tamam, içeridekiler çıksın, ondan sonra konuşalım. Tamam mı? Yemin ediyorum dinleyeceğim seni. Bak yemin ederim. Tamam mı? Hadi. Hadi. İzin ver içeri gireyim.
Hayır! Hayır. Hayır gideceksin, ben biliyorum gideceksin. Çıkacaksın hayatımdan. Ben biliyorum. Biliyorum çıkacaksın hayatımdan. Çıkacaksın. Ben her şeyi senin için yaptım Nedim. Senin için yaptım. Onun bebeği ölmüştü. Ölmüştü. Ben ona bebek verdim. Al dedim, bunu oğlum gibi bak dedim ona. Al dedim ama onun değil. Onun değil. Bebek onun değil. Dedim. Ben seni sandım. Seni sandım, kurtardım ben onu. Biz anlaşma yaptık. Başak'la bir anlaşma yaptık biz. Çünkü ben ona bebeği verdim. O zamanı gelince bana bebeği verecekti. Vermedi ama vermedi. Nedim bana bebeği vermedi bana. Nedim bana bebeği vermedi.
Tamam.
Vermedi.
Oya ne diyorsun?
Bebek. Bebek. Ceren'in. Ne?
Ceren'in. Bebek Cenk'le Ceren'in.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.